Ve yeni eğitim öğretim yılının başlamasına artık sayılı günler kaldı. Devlet burslarının yanı sıra belediyeler de öğrencilere destek oluyor. Pendik Belediyesi, İstanbul Pendik Belediyesi bu yıl üniversiteye yeni başlayanlara 5.000 lira sosyal destek yardımında bulunacak.
Üniversitelerin açılmasına, yeni eğitim öğretim yılının başlamasına az bir zaman kaldı. Pendik Belediyesi ilçede ikamet eden ve üniversiteye yeni başlayan öğrencilere bu yılda sosyal destek yardımını sürdürecek.
Pendik Belediyesi olarak Pendik'te oturan, üniversiteye ilk kez kayıt yaptıran bütün öğrencilerimize ekonomik destek veriyoruz.
Sosyal destek alabilmek için başvurular internet üzerinden yapılacak.
Okulunuza kaydınızı yaptırıp belediyemizin web sitesi pendikbel.tr adresindeki yeni üniversiteli destek başvuru formunu doldurmanız yeterli. Başvuru incelemesini takiben 5.000 lira tutarındaki desteğimiz hesabınızda olacak.
Ön lisans veya lisans programlarında örgün öğretime yerleşen öğrenciler destekten yararlanacak.